Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DS Orhan'ın yayınladığı DS Counter Strike Global Open CSGO. Evet, niye bunu tamamıyla okuyorsam artık. CSGO'da bıçak çıkartırsa demiş. Ne olduğunu bilmiyorum. CSGO'yu silah oyunu ama bıçak ne alaka anlamadım.
Ne oldu lan şempazeler? Ha? 36'ya 17 gittim. Güzel. Aa, bakayım ne düşmüş. Kasa gelmiş abi. Açsam mı lan?
Aç lan.
Ha?
Aa.
Ya gelirse? Bir de böyle düşün.
Hı. Ama açmadan bilemezsin.
Haklısın abi. Ben en iyisi satayım. Aa, yanlışlıkla kasanın anahtarını satın aldım. Artık açmak zorundayım.
Çok harikasın.
Neyse, ekran paylaştım bak.
Ay, çok destek verici bir arkadaş.
Açıyorum, izle. Hadi bismillah.
Oo, bayağı güzel olmuş çift ekran. Bu büyük bir şey mi?
Abi artık bıçağım var.
Ne oluyor lan? Bu kadar büyük tepki vermeye gerek var mı arkadaşlar? Lütfen söyleyin videonun altında. Bu kadar büyük tepki vermeye gerek var mı? CSGO'da bıçak var. Bütün silah oyunlarında bıçak var. Yakın savaşma silah olarak. Rüya görüyor, inanmıyorum. <laughs>
Ne? Rüya mıymış lan?
Evet.
Deneyeceğim lan. Vallahi deneyeceğim.
Neyi deneyeceğim? Neyi denemeye çalışıyorsun? 21.50 lan, ucuz değil lan o.
Allah'ım inş bıçak çıkar, amin.
Bence çıkmayacak ama sen bilirsin. Bence gelmeyecek. Evet. Dediğim gibi.
Amına k***dumun hayatı.
Ha. <laughs> Çok iyi olmuş. Arkadaşlar o özel bir şey mi? Lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü konuşamıyorum. Çünkü CSGO ile ilgili hiçbir bilgim yok. O video kısaydı. Şimdi bir video daha izliyoruz. Bu video neymiş? Bu videonun kalitesi niye bu kadar kötü? DS Tiky'nin çayını markette bulamazsa <laughs> hashtag altı animasyon bakalım. Tiky'nin çayını bulamamak mı? Aa, ben bu videoyu biliyorum.
Karta para atacağım abi. Oradan da markete uğrar eve gelirim.
Kurabiye hamur. Sen kurabiye taktın.
Ben niye alıyorum abi? Gel birlikte alak.
Ha.
Çok
Ne zaman öyle bir şey yaptım ben?
çok şey yapmışsın. Ha, bize geçen haftayı gösterecek bir de, bu hafta da değil.
Abi ben markete geldim de sen ne istiyordun?
Kırmızı duman.
O ne abi, ilk defa senden duyuyorum. İlk seferinde Suriye'den falan mı getirttin?
Ha. <laughs> Bu çok arkadaşımız çok agresif.
Tamam abi, ne kızıyorsun? Bakıyorum etrafa.
Harika bakıyorsun. Orada tuvalet kağıtları var.
Abi öyle bir şey yok ki burada.
Yanlış reyondasın.
Tamam abi sorayım. Bakar mısınız?
Direkt arkanda biri verirdi.
Kırmızı Duman markalı poşet çay var mı?
Ne bileyim, ben burada çalışmıyorum ki.
Doğru diyorsun abi. Bakar mısınız? Kırmızı Duman markalı poşet çay var mı?
O ne abicim öyle? İlk defa senden duyuyorum.
Abi senin içeceğin çaya tüküreyim. Böyle markalı çay mı olur?
Ha.
Yok abi gelme buraya. Bulacağız bulacağız. Abi bulalım şunu vallahi. İkinci defa sünnet eder bizi.
İyi de abicim öyle bir çay yoktur ki.
Geldi, bulacak kesin var ya.
Burada değiliz, burada değiliz.
Salak. Evet.
Abi izle bak, kendi de bulamıyor. Bu ne abi? Hani yoktu? Ne biçim çalışansın sen, he? Bu abi yeni işe başlamış aga, boş ver. Gel biz çayımızı alalım. Bak bunu yapınca kırmızı duman çıkıyormuş.
Oo.
Abi bilmiyor mu? Ben burada işe girdim. İnsan bir hayırlı olsun falan der. Hediye getirir. Gelmişsin bana burada çay muhabbeti yapıyorsun.
Senin başı büyük dertte.
Abi Allah'a emanet, ben kaçar. Sen de o sıra çayı kasada falan geçirene kadar ben kendime sığınak bulurum, merak etme.
<laughs>
Hii, bu sefer çok kızgın, sıçtık vallahi.
Ay çok iyi. <laughs> Abi koşma animasyonuna bak, çok iyi.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Koru beni bu kırmızı saçlıdan.
<laughs> Seni orada bulamayacağını mı sanıyorum? Görmüyor musun? Görmüyor olman mümkün değil. <laughs> Çok iyi. Karanlıktan korkuyor galiba. Ha.
Seni çıkarmaya çalışıyor, yapma.
He, nah gider onun yerinden. Hii.
O silah çıkar. <laughs> Çok iyiymiş. Ay bu Tiki biraz fazla agresif ya. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DS Orhan'ın iki tane videosuna tepki verdik. <laughs> Ay videolar çok iyi abi. Bir de şu arka planda fotoğraf kullanıyorlar ya, gerçekten çok güzel. Böylece telif de yememiş oluyorlar. Kime ait olduğu da gözükmüyor. Ha, güzel video olmuş. Cidden eğleniyorum yani izlerken. Ve ben sanırım konsepti anladım. Orhan salağın teki. Cidden bundan eminim artık. Tiki de bayağı bir akıllı ama çok sinirli. <laughs> Çok iyi. Ha, önerdiğiniz için teşekkür ederim. İzlerken cidden zevk alıyorum. Ama pek de söyleyecek bir şey yok yani. Güzelce izledik, güldük. Şimdi gitme vakti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.